Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün haftanın en mübarek günü Cuma. Cuma'nın hayrı ve bereketi de üzerinize olsun. Cuma akşamı, yani dün gece, Cuma akşamları yapılan dualar Allah'ın izniyle kabul olunur. Ve bazı alimlere göre selayla öğle namazı vakti arası, bazı alimlere göre iki ezan arası, Cuma, Cuma günü okunan iki ezan var biliyorsunuz. Biri her zamanki okunan öğlen ezanı, bir diğeri ise Cuma saati için hazırlanan ezan. Bu iki ezan arası veyahut ezanla ikame arası edinilen dualar kabul olunur Allah'ın izniyle diyor alimler. Güçlü olan görüşe göre ise güneş batmasına yirmi dakika kala edinilen dualar Cuma günü kabul olunur Allah'ın izniyle. Bugün Cuma, konumuz din ilmi olacak ve sizlere psikoloji dersi vereceğimi de söylemiştim. Yaklaşık bir dört yıl kadar almış olduğum e, psikoloji eğitimimi, yani araştırmam beş yıl, eğitimi almam ise dört yıl, yaklaşık dört yıl sürdü. E, profesörlerden, uzman doktorlardan, üniversite öğrencilerine vermiş olduğu online derslerden faydalanıp bu elde etmiş olduğum faydayı sizlerle de paylaşmak istiyordum. Bugün din dersi vereceğiz dedik ve psikolojiden de bahsettiğim için bugünün din dersi konusu cinler olacak değerli kardeşlerim. Bazıları cin demekten korkuyorlar. Bir filmde görmüştüm. Tabii sizlere tavsiyem çok fazla film izlemeyin. Hele hele gündüz kuşaklarından uzak durunuz. Tamamıyla vakit öldüren, gıybete düşüren, dinleme günahına düşüren ve müzik, müzik de çalıyor arada. Orada da dinleme günahına düşüyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan uzaklaşalım. Evet, bir filmde görmüştüm. Cin demekten korktuğu için üç harfli diyordu. Yanındaki de dedi ki o sana hiç beş harfli diyor mu? Dedi ki beş harfli nedir? E salak dedi. O sana hiç beş harfli diyor mu? Burada çok gülmüştüm. Şimdi şöyle bir şey var. Yani cin demekten korkmayın arkadaşlar. Evet, derse geçiyoruz. Neden korkmayacağız? Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Niyetleri Allah rızası için has kılmayı unutmayalım. Lillahi Teala Allah rızası için dinliyorum dediğiniz zaman sevap alıyorsunuz değerli kardeşlerim. Ve en çok sevap bulunan amel akaid ilmi ve daha sonra fıkıh ilmindedir. Bu ilimleri dinleyen bir kimse sadaka e, ve yapmış olduğu sünnet amellerden daha fazla sevap alır.
En küçük farzın sevabı bile en büyük sünnet olan ameli geçer dedi alimler. Ve hadis-i şerifte mealen şöyle buyurmaktadır Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam: her kim din ilmini öğrenmek için bir yola koyulursa, dinden bir bölüm, velev ki bu abdestin farzları olsa bile bin rekat nafile namazı kılmasından daha hayırlıdır. Öyleyse bu dersi dinleyip öğrenirsek ve daha önce öğrenmediysek bin rekat nafile namazı kılmaktan daha büyük hayır işlemiş olursunuz. Bilenler için ise tekrar olmuş olur arkadaşlar. Cinler nedir? Ne tür varlıklardır? Nasıl zararları dokunur? Nasıl onlardan korunur? Allah'ın izniyle bunlardan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere cin, İblis, cinlerin dedesi İblis, asıl adı Azazil'di. Cennette yaşıyordu, Müslümandı. Daha sonra Adem Aleyhisselam'ı kıskandı, Allah'a karşı geldi ve Allah'ın rahmetinden kovuldu, cennetten atıldı. Adem Aleyhisselam zelle miktarınca küçük bir hataya düştüğünden ötürü hemen Allah'a tövbe etti. Allahu Teala onu bağışladı ve yeryüzüne indirildi. Adem Aleyhisselam hakkında kovuldu gibi kelimeler asla kullanılmaz, yakışmaz. Çünkü düşünün, kendinizi bir düşünün. Kendiniz hakkında falanca falan evden kovuldu dendiği zaman ne kadar böyle gurur ve onur kırıcı bir durum, öyle değil mi? Kendinize yakıştırmadığınız bir şey bir peygambere asla yakışmaz değerli kardeşlerim. Ama şeytan hakkında cennetten kovuldu diyebiliriz. Çünkü Allahu Teala onu rahmetinden kovdu. Ayetlerde de sabittir, hadislerde sabittir, alimlerin sözünde sabittir. Allah'ın rahmetinden kovuldu ve cennetten atıldı. Kıyamete kadar yaşayacak olan bu iblis cinlerin babasıdır. Cinlerin çoğu kafirdir ve kafir olan cinler insanları yoldan saptırmak için ellerinden gelen her türlü gayreti sarf eder ve gösterirler. Cinlerin çoğu kafirdir dedik, alimlerin sözü ve bu kafir olan cinler insanlarla uğraşır. Çünkü her insanla beraber karin adında bir cin yaşamaktadır. Ve o insan ölse bile o cin yaşamaya devam etmektedir. Cinler uzun yaşarlar. Bunun da delili nerededir arkadaşlar? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a İsa Aleyhisselam döneminde yaşayan cinler Peygamber Efendimiz'e iman ettiler. Aralarında takribi altı yüz küsür sene var ve Peygamber Efendimiz'e iman etti bu cinler. Demek ki cinler uzun yaşamaktadırlar. Cinler Bizim gibi yer ve içerler, lakin e, latif olan cisimler olduğu için elle tutulamazlar. Peki bu kadar onlardan bahsettik. Hemen korkmayın. Korunmanın yollarından bahsedeceğiz. Dedik ki her insanla beraber bir cin yaşamaktadır. Ve bu cin o insanı yoldan saptırmak için ellerinden geleni, elinden geleni yapar. Peki biz ondan korunmak için ne yapabiliriz? Yine hadisle rivayet olunduğuna göre hemen çok hızlı geçmek istiyorum ki videoyu uzatmamak adına, uzun video olduğu zaman maalesef bırakıyoruz, dinlemiyoruz. Daha çok kısa shortları izliyor insanlar ve kendilerini bu değerli bilgilerden mahrum bırakıyorlar. Evet. Bir gün Ebu Hureyre radıyallahu anhu hurma bahçesinde bir cin yakalar. Çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Ve cine der ki işte iki üç defa gelir. En sonunda der ki seni Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'a götüreceğim. Cin ona der ki sizi bizden koruyacak bir şey öğretirsem beni bırakır mısın? Evet der, söyle. Ayetel Kürsi, Ayetel Kürsi okursanız bizler sizlere yaklaşamayız der ve Ebu Hureyre da onu bırakır. Bu hadisi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam anlattığı zaman ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sadakal habis, o habis doğruyu söyledi. Aynı hadis veya bir başka hadiste onlar yüz yalan bir doğruyu söylerler. Yani kafir olan cinler insanları yoldan saptırmak için yalan söylerler ve binde bir de olsa, bak yüz diye aktardım az önce, binde bir de olsa doğruyu söylerler. Ne gibi? Mesela sizi ilimden uzaklaştırmak için der ki evinde otur zikir çek. Orada da sevap var. Evet, zikirde sevap var, doğruyu söylüyor. Ama daha büyük bir sevaptan alıkoymak için bu doğruyu sizlere söylüyor. Evet, bundan korun, cinlerden korunmanın yolu Ayetel Kürsi'dir arkadaşlar. Yine hakeza bir kimse sabah ve akşam olmak üzere en az üç defa El-İhlas, üç defa El-Felak, üç defa En-Nas, üç defa Ayetel Kürsi, üç defa El-Fatiha okursa Allah'ın izniyle o cinlerden korunmuş olur ve üç defa okunan Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ard ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Bunu da okuyan bir kimse cinlerin ve insanların büyü yapmasından korunur Allah'ın izniyle. Yapmış oldukları büyü bu kimseye işlemez Allah'ın izniyle. Yine hakeza yedi defa okunan Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Yedi defa bu duayı da okuyan bir kimse sabah akşam Allahu Teala onun dünya ve ahiret sıkıntısını giderir diye buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam.
Bunları okuyan bir kimse, din ilmini öğrenen ve öğrendiği ilimle amel edip beraberinde namazını kılan, orucunu tutan, haramlardan uzak kalıp sabah ve akşam bu duaları okuyan, <clears throat> bu sureleri okuyan kimselerden cinler o insandan korkarlar. Evet, videonun başına ne dedik? Bazıları cin demekten korkarlar, adını anma gelir derler. Halbuki bunları yapan bir kimse cin, cinin kendisi ondan korkar. Ve arkadaşlar dille söylemezsek, ben cinden korkuyorum demez isek, onlar bizim içimizdekini bilemezler. Sohbetin içerisinde neyden bahsetmiştik değerli kardeşlerim? Her insanla beraber doğumundan itibaren ölünceye kadar onunla beraber yaşayan cin, onun ne yaptığını, ne yapmadığını, hareketlerini, konuştuklarını görür. İçindekini bilemez ama. Dilimizle söylediğimiz zaman ben cinden korkuyorum, o cin onunla uğraşır. Hele ki imanı zayıfsa ve ibadetlerden, ilimden uzaksa. Yine hakeza dilimizle korkularımızı dile getirdiğimiz zaman o cin o yönle onunla uğraşır. Bir örnek verecek olursak, bir kimse ya çocuğum düşerse, ya oradan düşer kafasını kırarsa, ya kolunu kırarsa, ya bacağını kırarsa, ya şunu şöyle yaparsa, ya bunu böyle yaparsa dediği zaman diliyle cin bunu ondan duyar ve bu yönde, onun korkuları yönünde onunla uğraşmaya başlar. Evet, din ilmi öğrenmekle beraber, öğrendiğimiz ilimle amel etmekle beraber, koruma duaları okumakla beraber dille korkularımızı dile getirmezsek Allah'ın izniyle başımıza onlar gelmez. Bir de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi var. Evet, hadisle amel edersek hayatımız kurtulur. Din ilmiyle amel edersek, din ilmi ayetler, hadisler ve alimlerin icmaı. Bunlarla amel eden bir kimsenin hayatı dünyadayken de selamette olur, ahirette de zaten selamet yurdu olan cennete girer. Hadisin meali ise şöyledir. İyi düşünün, iyi olsun. Bir de Türkçe'de derler ya, kötüyü çağırma, yani kötü düşünme, kötü konuşma, cin işitmesin ve aynı musibetle, yani korkmuş olduğun musibetle seninle uğraşmasın değerli kardeşlerim. Psikolojiyle bağlantısı nedir dedik? Psikolojinin dinle bağlantısı tabii ki dinden almadır ve adı değiştiriliyor. Obsesif bozukluğu, kaygı bozukluğu, bipolar bozukluğu diye adlandırdıkları şey genelde vesvesedir, korkudur ve alimler de diyorlar ki şeytandan korkma veyahut hastalıklardan korkma neyden kaynaklanıyor? İlim eksikliği, ilim eksikliğinden dolayı şeytanın güçlü oluşu, şeytanın güçlü oluşundan dolayı da şeytanın kendisiyle uğraşmasıdır. Cinlerin çoğu kafirdir. Kafir olan cinlere şeytan diyebiliriz arkadaşlar. Alimler böyle söylemektedirler ve nitekim hadislerde de bu şekilde geçiyor.
Peki din ilmini öğrendik. Öğrendiğimiz ilimle Allah'ın izniyle amel ettik. İbadetlerimizi aksatmadık. Koruma dualarımızı okuduk. Yine de işlerimiz rast gitmiyorsa birincisi bunların musibet olduğunu bilin ve Allah rızası için sabredin. Günahlarınız varsa kefaret olur. Günahlarınız yok ise sevap olarak hanenize yazılır. Evinizde İslambol T V açın, din dersini açın, dinleyin, öğrenin, öğrenmişseniz tekrar edin. Bu tekrarlar sebebiyle biliyorsunuz ilim meclislerinde rahmetler, bereketler ve melekler bulunur. Günahların, fucurların, fasıkların işlendiği yerlerde cinler çok olur. Yine hakeza onlardan korunmanın bir yolu da arkadaşlar necasetten uzak kalmak. Kusmuk, çok affedersiniz, kusmuk, idrar, dışkı, kan, alkol ve alkollü e, parfümler. Bunları kullandığınız zaman bunların olduğu yerde hele hele çocukların yatağında necaset kalıyorsa o cinler oraya yuva yapar ve o hane halkına huzursuzluk verir. Hane halkına huzursuzluk verir. Bunlardan uzak kalınız ve evde El-Bakara suresini sağlam bir okuyan bir kimseden açınız ve evin içerisinde üç veya yedi gün yapabiliyorsanız bir ay boyunca da yapın. üç veya yedi gün aklımda kalan bu şekilde üst üste evinizde yaptığınız zaman Allah'ın izniyle huzuru yakalarsınız. Cinlerden korunmuş olursunuz. Ve yine hakeza psikolojim bozuk, hayattan tat alamıyorum, zevk alamıyorum diyenlere de birkaç kelime söylemek istiyorum. Birincisi, dünya sıkıntı yurdudur. Lezzet alma yeri değildir. Selamet yurdu cennettir. Cennet selamet yurdudur. Dünya ise dert, sıkıntı, keder yurdudur. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifinde mealen buyurdu ki, dünya mümine zindan gibidir, kafire ise cennet gibidir. Ne demek meali? Ne, ne manasına geliyor? Yani Allah yolunda bir kimsenin, Allah yolunda olan bir kimsenin başına bela ve musibet gelir, kendisi sıkıntı çekerken, kafir olan bir kimse ise dünyada, yatlarda, katlarda, havuzlarda, parklarda, bahçelerde hiç derdi yokmuş gibi gezip tozunurken ona cennet gibidir. Çünkü öldüğü zaman ona sadece cehennem vardır. E, cehenneme göre dünya cennet gibidir. Cennetteki nimetlere göre müminin çektiği sıkıntılar cehennem gibidir. Yani zindan gibidir. Düzeltiyorum arkadaşlar. Çünkü hadiste zindan gibidir diye geçiyor. Evet, bunların birer imtihan olduğunu unutmayınız. İmtihanını doğru veren kurtulur, cennete erişir. İmtihanını doğru veremeyen ise Allah muhafaza kıyamet gününde hüsrana uğrar.
Ve Allahu Teala bir kimseye iman nimetini vermişse, dünyada ise ona hiçbir şey vermemişse onu hiçbir şeyden mahrum etmemiş gibidir. Neden? Çünkü bir kimse eğer ki cennete imanlı bir şekilde dünyadan göçer de cennete girerse, cennette Müslümanlara dünyanın on misli kadar yer verilmekte her Müslümana. Ve yine her Müslümana on bin tane hizmetçi verilmekte. Yine her Müslüman otuz üç yaşında olmakta ve yine dert yok, sıkıntı yok, keder yok, borç yok, fakirlik yok, yaşlanma yok, saç beyazlama yok, sarkma yok, sıkıntı, keder, kıskançlık hiçbir şey yoktur. Orası selamet yurdudur. Selamet yurduna varan bir kimse dünyada hiçbir şeyi yoksa da Allahu Teala onu mahrum etmemiştir diyor alimler. Ve yine hakeza imansız bir şekilde göçene de dünyadayken yatlar, katlar, mallar, mülkler verilmişse de ona hiçbir şey verilmemiş gibidir. Çünkü imansız bir şekilde göçtüğü zaman ona sadece cehennem azabı vardır. Allah bizleri korusun. Allahu Teala yapmış olduğunuz ibadetleri arttırsın, sevapları kat be kat almanızı nasip eylesin. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Psikoloji ile alakalı biraz değindiyse de devamı gelecektir psikoloji derslerimizin. Allah'a emanet olun.